Sıradaki yarışmacımız. Dur bakalım. Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz? Önce adınızı soyadınızı öğrenebilir miyim?
Anne.
Efendim anneciğim. <laughs> Adınızı soyadınızı öğrenebilir miyim?
Ne?
Adınız soyadınız.
Anne.
Adınız soyadınız.
Ne?
Adınız soyadınız. Adın soyadın ne?
Aya.
Soyadın?
Gül.
Görcü.
Hadi.
Evet. Şimdi Arya Hanım size beş tane soru soracağım. Gördüğünüz ödüller orada. Bildiğiniz soruya karşılık kazanacağınız ödüller onlar.
Anne.
Evet. Başlıyorum hazırsanız birinci soruyla. Hazır mısınız?
Hazır.
Peki. Lütfen dikkatli dinleyin. Hortumu olan hayvan aşağıdakilerden hangisidir? A. Tavuk.
Fi.
Fil. Doğru cevap. Cevap dediğim için. Tebrik ediyorum. Birinci soru. Mevlana şekerlerinden yiyebilirsiniz Arya Hanım. Kazandığınız birinci soruyu bildiniz. Yiyecek misiniz şu anda, sonra mı yiyeceksiniz?
Şimdi.
Tamam, yiyebilirsin.
Ne?
Evet.
Niye?
Yiyebilirsin. Doğru bildin soruyu. Sonra da yiyebilirsin. İkinci soruya geçeyim. Sonra ye istersen.
Sen.
Tamam. İkinci soruya başlıyorum o zaman. Lütfen yine dikkatli dinleyin. Sarı kafası ve beyaz yaprakları olan çiçek aşağıdakilerden hangisidir? A. Gül, B. Sümbül, C. Papatya.
Anne bilmiyorum.
Tekrar sorayım isterseniz. Sarı kafası ve beyaz yaprakları olan çiçek hangisidir?
Teşekkür.
Ko- çiçek. Kopya vermemi ister misiniz? Kopya jokeri. Üstündeki ne? Üstündeki tişörtündeki?
Beyaz.
Hangi çiçek üstündeki?
Sarı papatya.
Çi- Papatya. Doğru cevap.
Beyaz. Sarı beyaz papatya.
Evet, bak sarı kafası var ve beyaz yaprakları var. Şimdi üçüncü soruya geçiyorum Arya.
Tamam.
Güneşe en yakın gezegen aşağıdakilerden hangisidir?
Merkür.
Evet, şıkları duymadan cevaplayan çok zeki bir yarışmacıyla beraberiz. Tebrik ediyorum. Merkür doğru cevap. Ve Sütburger ödülünü de kazandınız bu arada. Onu da hatırlatmak isterim. üçte üç yaptınız. Devam ediyorum Arya Hanım.
Tamam.
Aşağıdaki hayvanlardan hangisi zıplamaz? A. Tavşan, B. Kanguru, C. Kaplumbağa.
Zaman.
Zıplamaz. Zıplamazı soruyorum. Hangisi zıplamaz?
Şöyle yapalım. Kedi.
Tabak tekrar soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi zıplamaz? Tavşan zıplar mı? Tavşan zıplar mı? Evet. Kanguru? Kaplumbağa? Evet, doğru. Cevabınız kaplumbağa sanırım. Tebrik ediyorum. Oreo'yu da kazandınız Arya Hanım. Son soru, beşinci soruyu soruyorum hazırsanız.
Hadi.
Hazırsınız. Peki. Şimdi size bir şarkı dinleteceğim. Lütfen dinleyin. Ve bir saniye kısa.
Nerede?
Ve bu şarkıyı kimin söylediğini bilmenizi istiyorum.
Ne çalıyor?
Evet, bu şarkıyı A. Barış Manço mu? B. Feride Hilal Akın mı? C. Cem Karaca mı söyler?
Basmadı.
A şıkkı Barış Manço diyor ve doğru cevap beşte beş yapıyor Arya Hanım. Bugünkü yarışmacımız çok zeki bir yarışmacı. Teşekkür ederiz yarışmamıza katıldığın için. Çok başarılıydın. Seni tebrik ediyorum.
Yedem.
Efendim?
Yedem bana.
Ye.
Yedem.
Ye.
Tamam, koyamıyorum bana.
Ye hepsini.
Koyamıyorum bana.